Evet, bu gördükleriniz tam da tahmin ettiğiniz gibi trips. Evet. Elimizin içinde de bol miktarda gezelediğini görebiliyoruz. Çok fazla var. Yaklaşık bundan bir hafta öncesinde <clears throat> bu seramıza gelmiştik. Üreticimiz ciddi bir kuruma ve yeniden filizlenme probleminin olduğuyla ilgili şikayetiyle bize gelmişti. Bununla ilgili gübrelemesini yaptırdık ve yaklaşık dediğimiz gibi bir hafta sonrasında neredeyse yeşil yaprak olmayan bitkimizde filizlerin nasıl gelmeye başladığını görüyoruz ama ciddi bir şekilde trips problemi var. Özellikle çiçeklerimizde ve yapraklarımızda. Ama biz öncelikle bunlarla ilgileniyoruz. Çünkü ilaçlamayla ilgili üretici sorumluluğunda sera. En kötü kısım bu kısım. Buradan böyle patlamaları hiç görmemiştik. O zaman da hemen <clears throat> bitkilerimizde hızlı bir şekilde zaten ileriye doğru baktığımız zaman da çiçeklenmeyi görüyoruz. Topu topu bir haftalık bir geçmişi var uygulamamızın. Bu birkaç gün sonrasında daha da kendisini belli edecek. Ama bu trips olayının da, trips probleminin de çözülmesi gerekiyor. Bu gördüğümüz küçük beyazımsı lekeler tripsin yaptığı Deformasyon. Evet, çiçeklerin içini görüyoruz, ne kadar çok trips var. Tabii ki bu meyvemizin kalitesinin bozulmasında da çok fazla etkili. Yeni gelen filizlerimiz ve bitkimizin tepe kısmında iyi bir şekilde patlama dediğimiz durum var. Şimdi biraz daha <clears throat> deformasyonu az olmuş bölgeye doğru gittikçe uygulamaların sonucunun ne kadar iyi olduğunu bu şekilde görmeye başlayacağız. En kötü yerden başladık. En iyiye doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar. Buralarda zaten kendisini net bir şekilde gösteriyor uygulama. Kaliteli gübreleme ve bunun iyi bir kombinasyonla bitkiye verilmesi tabii ki sonuçların da çok çok iyi olmasının en büyük sebeplerinden birisi. Bu bölge birazcık daha diğer bölgeye başladığımız yere göre daha az zararlıydı. Hemen zaten burada ne kadar iyi sonuçların olduğu ortada. Daha az hem kurşini küf hem botrytis hem de kuş gözü dediğimiz yalancı mildiği, sarı leke dediğimiz hastalıkların az olduğu bitkilerde çok daha iyi bir şekilde sonuçlarımız geliyor ve gelecek.
Bu görüntülere zaten alışkınsınız arkadaşlar. Bizim düzgün düzenli gübrelemesini baştan sona yaptırdığımız seralarda hep bu durum zaten var. Üreticimize de geç dönem müdahale etmemize rağmen burada da aynı kaliteyi görüyoruz beraberce. Çok güzel bir görüntü. Aradan da geçerek bitkilerimizi izlemeye devam edelim. Burada koltuklar. Bunlar da koltuk. Bunlar da koltuklarımız. Çok güzel bir görüntü. Alta indiğimiz zaman en alta kadar bu görüntüler devam ediyor. En kötü yerdeki gelişmelerden problemin az olduğu yere kadar bitkilerimizdeki farklılaşmayı sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, burada da şöyle aldığım zaman evet, elimden çıktı. Buralarda da aynı güzellikleri beraberce görüyoruz. En alttan yukarıya kadar meyvenin dizilişini, kalitesini, evet, harika bir görüntü.
Evet arkadaşlar, daha fazla uzatmaya gerek görmüyorum. Biz de böyle eğer problemler çok başlamadan sezonun başından başlamış olsaydık bu seramızda her taraf böyle olacaktı arkadaşlar. Problem çözmek kalaycı tarımın işi. Çözdüğümüz problemlerin sonucu da böyle arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diyorum. Bol kazançlar diliyoruz.